Merhaba Kerem Asaf.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Kağıttan kediler yapıyorum.
Kağıttan kediler.
Hatta siz videoya başlatmadan önce bir tane yapmıştım bakın.
Evet, bir tane örnek yaptık. Bakalım. Ne kadar sevimli.
Hı?
Ha, kuyruğu da harika. Gri, harika bir kedi olmuş.
Ama burası bap diye kalkıyor. <laughs>
Olsun, çok tatlıymış. Sen mi kestin bunu Kerem Asaf?
Evet.
Aferin. Peki sıradaki kedilerimiz bunlar mı?
Evet.
Bir tane bu turuncu mu?
Sarıyla turuncu arası.
Sarı turuncu, evet. Bir tane de böyle benekli bir kedimiz var. Hadi bakalım.
Aa, saçı var.
<laughs> Hadi kes.
Aynı kedi çocuk gibi çizgisi var.
Kesmeye başla bakalım. Bundan nasıl bir kedi çıkacak merak ettik.
Hangi makasla başlayayım?
Bununla. Diğeri biraz tırtıklı kesiyor. Bu makas daha iyi kesiyor. Hadi bakalım. Sıradaki kedimiz için kesime başlıyoruz. Öyle daha zor değil mi?
Bu bana çok kolay.
Peki hadi bakalım.
Ya da değil. İlk kuyruğundan mı başlayalım, kediden mi?
İstediğin yerden başlayabilirsin Kerem Asaf.
Tamam, kuyruğundan başlayayım.
Hadi bakalım. Evet, kuyruğunu kesiyoruz şimdi. Kuyruğunun etrafında döndük. Şimdi kesiyoruz. Tık tık.
Sen
Hadi bakalım rötuşları yapalım. Bakalım nasıl bir kedi çıkacak. Evet. Şimdi kedimiz büktük.
hazır.
Kuyruğunu hazırlıyoruz. Kuyruğunu önce büktük makasla. Şimdi yapıştırıcı sürüyoruz.
Tamam.
Yetti.
Şimdi kuyruğunu kediye yapıştıracağız.
Yetti olacak, yetti.
Hadi bakalım. Şöyle ben kuyruğunu tutayım. Sen kediyi kaldır.
Bunu nasıl kaldırayım? Benim yapıştırıcıyla yapıştırıcım olsun.
Evet, şöyle yapıştırıyoruz işte tam bu şekilde. Arkadan da kuyruğunu da yaptık.
Onu da diğer kedimizin yanına koyalım.
Şöyle kuyruğunu açalım biraz. İkinci kedimiz de hazır.
Yarın da diğer etkinlik kitabının yarın da diğer etkinlik kitabının videosu gelecek.
Çok güzel oldu. Öyle mi? Hadi bakalım son kedimize geçiyoruz. Son kedimiz de turuncu kedimiz. Hadi bakalım. Evet, kuyruğunu şu an Kerem Asaf tamamlamaya çalışıyor.
Bakın onu da yapıyoruz.
Kediyi hazırladık.
Bir bebek getireceğiz.
Kuyruğunu tamamlayıp yapıştıracağız.
Bir, bir bebek getireceğiz. Onun adını kulu kulu koyacağız.
<laughs>
<laughs> Kulu kulunun üç tane kedisi olacak. Kedilerinin adı da Zuru Zuru. <laughs> Dederi.
Hadi.
<laughs>
Kerem Asaf şu an eğleniyor. Hadi bakalım son kuyruk.
Rimbari bari.
Arkadaşlarını bekliyorlar. Bak burada heyecanla bekliyorlar. Hadi bakalım.
Zibari bari.
Sen kes.
Kori ve Siri kori.
Yapıştıralım. <laughs> Bitti mi kediler? Bakalım.
Evet.
Oo, hadi bunlara bir isim koyalım. Duman olsun mu en baştaki?
Hayır, o gulu gulu, o gulu gulu.
Bulut olsun. Gulu gulu, tamam. İkincisi ne olsun?
Zındarında.
Zımbalında. Gulu gulu zımbalında. Üçüncüsü ne olsun?
Zındarında gulu gulu rumba rumba
<laughs> Bu ismi tekrar söyleyebilecek misin?
Rumba rumba rura rumba zumba rumba.
<laughs> Evet, çok güzel bir etkinlik oldu.
Rumba bari bari bari.
Kerem Asaf'ın şarkılarıyla videomuzu tamamlıyoruz.
Bari bari.
Güle güle. Hadi bakalım. Hoşça kal de.
Güle. Hoşça kalın.